Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe zone.
Yolumuza yine yalnız devam ediyoruz. Evet, millet atlamaya başladı. Deli gibi atlıyorlar. Aa, biz de atlayalım bir yerlerde. Atladık. Evet, hiç bakmadan atladık. Bakalım nereye atlıyoruz. Aa, bari şuraya gidelim ya. Evet, biz de bir binaya doğru yola koyulurken binada tabii bir sürü taliplisi var.
Primary objective is to eliminate all targets.
Biz de bunu vuruyoruz. Ne yapalım? Bizim de kısmetimiz buymuş. Evet, şu an ne üzülmüştür anlatamam. Nerede bakayım? Neyse biz yolumuza gidelim. Hadi bir tane kapı aç ya. Abi bütün katları indirme beni ya. Lan, taksit taksit malzemeler veriyorsun yani. Oo. Adam gibi silahımız yok. Ulan kaç kattı bu ya bina? Başım döndü yine ya vallahi billahi. Of. Evet, bunu da göğsümüze sıkıştırıyoruz. Bir tane de silah ver Allah'ın aşkına ya. Bir tane de silah ver ya. Ha bu ne ya? Lan kapıyı açacağız. Patlatacaklar bana. Aa, burada bir tane var galiba. Yani bize çıka çıka bu çıktı. Makineli pek tutulmuyor. Tabi bir yere dayadığınız zaman güzel bir silah.
Millet nerede bilmiyoruz. Millet nerede bilmiyoruz derken adamı bulduk harbiden ha. Yani ne istedik ne bulduk. Adam da ne hazırlamıştı. Adam da ne hazırlık yapıyordu orada. Kendine böyle bir şeyler yapıyordu. Silahlarını ayarlıyordu falan. Bütün hayallerini yıktık adamın. Önemli değil. Buradan çıkamıyor muyuz? Ah, cam yokmuş ki. Uğraşıyoruz. Kapıyı açalım bakalım karşımıza ne çıktı. İstediğim silahı hala alamadı, alamadım. Yani adam gibi bir tane saldırı silahı. Evet, bir tane sonunda geldi. Heh. Tamamdır. Bununla idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bir tane adam gördüm. Hemen onun kafasını yenelim. Çünkü silah yok. Nereye gitti bu adam? Aha!
Got gas moving in.
Ulan nerede adam dedikçe önüme adam düştü ya. Aa, adama bak. Vallahi billahi. Nerede adam dedikçe gökten adam düştü. Aynı adamsa üzüldük ya harbiden ya. Aynı adamsa herif diyecek ki lan zar zor hapishaneden de girdik kaçtık. Ulan bu herif hiç bırakmadı peşimizi. Ah, bir tane daha bulduk. Oh! Oh! Oh, kapıyı kapadık. Ulan her yerden gelebilir bu herif.
Neyse bir çatıya çıkalım bakalım ne var ne yok. Bizi takip eden var mı? Burada kimseler gözükmüyor. Çatıda da kimse gözükmüyor. Ortalık sakin, asayiş berkemal. Evet, kimse yok. Neredeyiz biz? Tamam, buradayız. Bir dahakine herhalde dışarıda kalacağız. Dairenin dışında kalacağız. Aa, ah be, herifin sesini de duyduk ya. Ama mikrofonun kulaklığı ses kısıktı galiba.
You're in the gulag now. Fight to earn redeployment.
Evet, ses biraz kısık kalmış.
They are ready to fight. You're up next.
Ya güzel gidiyorduk da.
Get ready.
Bakayım, üç tane leşimiz vardı. Ne oluyor oğlum? Tamam, sırada sen de ben varız. Ah kafa, oh, kafaya bak. Kafa değil. Lastik top sekiyor.
Win here and you return to the front line.
Evet, sıramız geldi.
Lose, your fight is over. Earn your way out.
Silin sesini dedik.
Showtime's over.
Tamamdır. Bacaklarından vurdum adamı. Bak kafadan da vurmadım. Niye bacağını ateş ediyorsam onu da anlamadım zaten. Gönder ustam beni. Şimdi işin güzelliği, evet bir yerlere geliyoruz ama o güzel. Ama tekrar sıfırdan geliyoruz. Ne silahımız var ne bir şeyimiz var. İnsan şuraya bir çatıya bir silah koyar ya. Ulan çatıdan da inecek yer de yok. Lan para koy. Aa, buraya biri gelmiş. Yani yoklukta bunu yapacağız. Ne yapalım? Evet, arkadaş buraya gelmemiş. Oh, güzel oldu bu. Bunu mu alsak? Yok, bozuka kalsın. Ama mermimiz yok. Ne yazık ki mermimiz yok.
Şu bozukayı sallayacağım bir eleman var mı bakayım? Kim ses yapıyor burada? He?
Friendly drop back on the way.
Aha. Geldi. Kendi silahlarımdan alabilirim.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Aldı. Oğlum ne oldu? Ne, niye açmıyorsun? Eyvah. Ne oldu? Şifreli mi bu? Nedir? Lan başkası mı sipariş verdi bunu? Ne? Açsana şunu. Ya hasta mıdır nedir ya? Bunu açması lazım normalde. Allah'ım yarabbim. Bu ne? Boş ver ona. Atlama. Allah ne yaptın? Tamam, bize sıkıntı yok. Ee, oraya yetişebilir miyiz? Loadout'a gidebilir miyiz? Aa, dışarıda mı kaldı yoksa? Yo, içeride. Herhalde orada çatışmalar çıktı. Şu loadout'ta bir şansımı denemek istiyorum. Bakalım inşallah kimse yoktur orada. Yok. Benimki kaçtı? dört numarayı alalım abi. Orada da araba var.
Bakalım bu silahımıza. Tamam, bu da çok güzel. Bunda ellilik şarjör var. Şarjör doldurduk. Evet, güzel. Şuradan bir silah sesi geldi sanki. Yani aslında gitmemem lazım. Her silah atlamamak lazım. Niye atlıyorsak yani? Bana ne oğlum? El alemiz şeyi birbirini vuruyor.
I'll drive.
Ya şu Aldrive'i saldıray gibi anlıyorum ya. Ben miyim bunu saldıray gibi anlayan? Evet, aramıza bindik. Önce sağa sonra sola bakıyoruz. Yol nereye gidiyor?
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Evet, oradan bir silah sesi geldi. Ay şerefsize bak. Oğlum sen benimle aşık mı atacaksın lan? He? Benimle aşık mı atacaksın oğlum sen bana? Aa.
You're losing ground.
Arabayı takip ediyoruz. Bakalım nereye gidiyor. Ulan oğlum. Ne yapıyoruz biz? Eyvah eyvah. Alandan niye çıktık oğlum? Arkada bombalar patlıyor bize. Bozuk atıyorlardı herhalde. Evet, uçak geçti.
Ee, biz de şuralara gidelim ya. Şuralarda bize kaybolalım. Kendimize bir yer belirleyelim. Ee, sona kalmak için artık onu bekleyeceğiz. Alan daralsın da ee, herif çok fena çaktı bize. Hemen buralardan bir yerden içeri girelim. Evet, çok güzel. Tam merdivenin yanına çıktık. Bakalım çatıda kim var? Ulan nereye çıktık? Ah. Hemen eğil. Oh evet. Şırıngamızı da aldık.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Ne? Aa, orada kaldı ya. Aa, şunu da alalım da. Bunu da alalım. Al bunu. Al oğlum. Şu an otuz altı kişi kaldı arkadaşlar. Ah. Allah. Karşı binadan vurdular. Of be, yapma be.
You fought hard out there. Return to base for debrief.
Şerefsiz ya.